İstanbul'un ilk kurucusu Hazreti Süleyman'dır Evliya Çelebi'ye göre. otuz kilometre uzunluğa sahip iki kıtayı birbirinden ayıran boğazın oluşumuysa efsanelerle açıklanır Çelebi'nin seyahatnamesinde. İlk kurucusu da varlığına hayran olmuş, köşkünü boğazın hemen girişine inşa ettirmiştir. Efsaneler şehrinin anlatılmazsa olmazıdır boğaz ve boğazın aşılması zorluğu. İstanbul Boğazı'nda ilk geçitin milattan önce yapıldığı rivayet edilir. Pers kralı Dara, hükümdarlığının sınırlarını batıya doğru genişletmek hevesiyle İskitler üzerine yürüyecektir. Sefer öncesi Trakya Boğazı'nı geçmek için ordusuna köprü kurmalarını emreder. Boğaza geldiğinde Samoslu Mandrokles'in yaptığı köprüyü tamamlanmış olarak bulur.
Onun bulduğu yol şu oldu. Dubalar ve bazı tekneleri birbirine halat ve zincirlerle bağlayarak İstanbul Boğazı'nın en dar yeri, aşağı yukarı altı yüz metreye yaklaşan e, noktasına bu geçidi kurdu.
En akıntılı yerdi burası ayrıca. Fakat geçişi telefatsız olarak bu köprü vasıtasıyla sağladılar. Ondan sonra malum Trakya, Balkanlar üzerinden Darius Yunanistan'a yürüdü. Tarihte başka geçişler de vardır. Belgelenmiş geçişler de vardır. Efsaneler vardır ama belgelenmiş geçişler vardır. Yine Pers krallarından Kserkses aynı şekilde İran'dan yola çıkıyor, Anadolu'yu kat ediyor. Fakat bu defa her nedense Hellespontos yani Çanakkale Boğazı'nı tercih ediyor. Yine kurulan bir geçici köprüyle, köprü demek doğru mudur? Doğrudur. Yani geçişi, intikali sağlayan bir aracı e, mekanizmadır, bir donanımdır. Tekneler ve sallar birbirine bağlanarak bu kez Çanakkale'den geçiyor.
Milattan önce üç yüz otuz dört yılında İskender, yedi yüz on yedide Abdelmalik, bin üç yüz elli iki senesinde Orhan Bey de ordularıyla boğazları geçer. Fakat kullandıkları usul aynı değildir. Bu geçişlerde gemi ya da sallar kullanılmıştır. bin beş yüz üç yılında Sultan ikinci Beyazıt'a gönderdiği mektupla Da Vinci, eğer istenirse karşı yakaya yani Anadolu tarafına bir boğaz köprüsü yapabileceğini bildirir. Bu, Boğaz'a köprü yapılmasına dair yazılı ilk beyandır. Düşünceyi destekleyecek herhangi bir çizim sunmamıştır Da Vinci.
Devrin imkanları, teknolojisi göz önüne alındığında doğrusu pek mümkün gelmiyor bu projenin gerçekleştirilebilmesi. Fakat bence bundan daha ilginç olan konu İtalya ile, Rönesans İtalyası ile Osmanlılar arasındaki kültürel ilişkiler ve e, İtalyan Rönesans sanatçılarının Osmanlı ile olan ilgisi. Bu konudan vizyoner bir proje olarak ve kültürler arası ilişkiyi işleyen bir proje olarak önemli olduğunu düşünüyorum.
O günkü ortamda Venedik, Papalık ve Osmanlı arasındaki konjonktür Da Vinci'yi bu işten alıkoydu. Yani belki bir aforoz tehdidiyle karşı karşıya kaldı. Türklere, Osmanlı'ya böyle bir köprü projesini yapmaması gerektiği ima edildi ve bu işten çekildi. Demek ki on altıncı yüzyılın başlarındaki bir projede akim kalmıştı. Uygulanamadı.
Boğaz'a köprü inşa edilmesi için ilk ciddi girişimse Da Vinci'den dört yüz doksan yedi yıl sonra Fransız mühendis Ferdinand Arnodin'den gelir. Arnodin, bin dokuz yüz yılının Mart ayında Boğaziçi Demiryolu Şirketi adına yazılı bir açıklamayla birlikte çevre yolu güzergah haritası ve köprülerin çizimlerini Sadaret'e arz eder.
Projenin başlıca amacı Avrupa ile Asya arasında demiryolu bağlantısı sağlamaktır. Projede yaya ve araç trafiğinin düzenlenmesi de öngörülür. Böylelikle bu teklif yeni bir demiryolu projesinin sınırının ötesine geçer, kentsel hatta neredeyse bölgesel bir tasarım haline dönüşür. Rumeli ve Kandilli arasında yapılması düşünülen Hamidiye Köprüsü'nden geçecek demiryolu, Bakırköy ve Bostancı istasyonlarını birleştirecektir. Öyle ki İstanbul'un sonraki yıllarda bu yöne doğru gelişimi düşünülmüş, hat bu sebeple geniş tutulmuş olmalıdır. Arnodin'in köprülerinin etkileyici boyutları ve alışılmışın dışındaki mimarileri, kentin silüetine çarpıcı yeni unsurlar ekleyecektir. Özellikle Sarayburnu'yla Üsküdar arasındaki taşıyıcı köprü, İstanbul'un girişinde heybetli bir kapı görünümünde olacaktır. Proje sunumunda yer alan, Monsieur Arnodin'in ihtira gerdesi olan aktarma köprüyle Boğaziçi'nin bir sahilinden diğer sahiline mürur ifadesinden anlaşılacağı üzere, mühendisi Joseph Ferdinand Arnodin tarafından icat edilen sistem bir tür transborder yani taşıyıcıdır. Sonraki yıllarda hava aktarma köprüsü, feribot köprü isimlerini de alacak düzenek, görünen odur ki iki son istasyonu yani Sirkeci ve Haydarpaşa garlarını kesintisiz birbirine bağlama düşüncesinden uzaktır. Ferdinand Arnodin bin sekiz yüz kırk beş yılında Fransa'da Roux'da doğmuş, küçük yaşlardan itibaren babasına ait olan şirkette çalışmaya başlamıştır. Şirketin temel faaliyet alanı geniş yatağa sahip nehirler üzerinde geçit inşasıdır. Yüksek direkli gemilerin engelsiz geçişlerini sağlamak amacıyla çeşitli sistemler üzerinde farklı tipte denemeler yapan Arnodin, bin sekiz yüz yetmiş birde yıllardır üzerinde çalıştığı projesine patent alır. Gondol gibi asılı duran bir platformun iki yüksek kule arasında hareket edebilmesini sağlayan sistemi ilk kez bin sekiz yüz doksan üç yılında Bilbao'da uygular. Ardından Bizerta, Ronen, Rochefort, Nantes, Marsilya, Bordeaux'da benzer köprüler inşa eder. İnşa ettiklerinin yanı sıra tasarı aşamasında kalmış benzer projeleri de vardır Arnodin'in. Kuşkusuz en görkemlileri Rio de Janeiro ve İstanbul için tasarladığı taşıyıcı köprülerdir.
Arnodin'in İstanbul için tasarladığı taşıyıcı köprü üç bacaklıdır. Köprü altı ayak üzerine oturacaktır. Ayaklarının her birinin uzunluğu yüz otuz iki metredir. Ayaklar arasındaki enine açıklık iki taşıyıcının rahatça gidip gelebilmesi için otuz altı metre olarak hesaplanmıştır. Taşıyıcı platformlar on metreye on üç metre genişliğindedir. Sistem iki hatlıdır. Sahile inşa edilen iskelelerden yolcu, yük ve hayvan alan taşıyıcılar elektrikli motorların çektiği halatlar sayesinde deniz seviyesinin elli metre üstünde bin yedi yüz metre kat ederek diğer sahile ulaşacaktır. Taşıyıcılar saatte on bir kilometre hız yapabilmektedir. Asya'dan Avrupa'ya sistem yolcularını dokuz dakikada ulaştıracaktır. Süslemeden nispeten arındırılmış olan yapı her şeyden önce bir mühendislik harikası olarak düşünülmüştür. Ancak projede bazı yeni motifler de yok değildir.
İlk köprü teknolojik açıdan devrinin bütün teknolojisini yansıtan hakikaten şaşalı bir geç on dokuzuncu yirmi, erken yirminci yüzyıl köprüsü. Ama bu köprüde Arnaudin bazı böyle çekingen bir tavırla da olsa bir takım İslam motifleri e, kullanıyor. Gerek Sarayburnu'nda gerek e, Üsküdar'da kabloları taşıyan e, küçük e, yapıtlar kubbeli, minareli aynen camiye benziyorlar.
Mimari üslup bakımından çok daha iddialı olan ikinci köprü, iki yakayı kesintisiz bir demir yoluyla birbirine bağlayacaktır. Bu köprü, üç taşıyıcı elemanın yüklendiği bir asma köprüdür. Boğazın girişindeki nispeten faal görünüşlü çelik demir karışımı teleferikten farklı olarak, padişahın adını taşıyacak olan Hamidiye Köprüsü'nün çok daha romantik çağrışımları vardır. Bu köprünün taşıyıcı ayakları, köprü ayakları düzeyinde camilere dönüşür. Bu tasarı, Arnodin'in kuşkusuz en büyük referansı olacaktır.
Deneyimlerine dayanarak e, ün kazanmak ve dünyanın başka başkentlerinde de İstanbul'daki Boğaziçi Köprüsü'nü ben yaptım la yola çıkmak. Tıpkı De Lesseps gibi Süveyş kanalındaki e, o da bunu çok kullandı. Daha sonra Panama Kanalı işine girişti, onu arkasına alarak. Hep yaptıkları eserleri arkalarına alıp yeni ihaleler, yeni projeler alıyordu bu adamlar. Fossati de öyleydi. Fossati de Rusya'da bazı yapılar yaptı. Ondan sonra e, İstanbul'daki e, Rusya elçilik binasını yaptı. Ondan sonra Bay, e, Ayasofya'nın e, restorasyonunu üstlendi. Bunlar hep onlar için e, primdir yani, artı şeylerdir ve gösterişli bir şey yapması lazım.
Tasarıda her camide merkezi bir kubbe ve dört minare vardır. Projeyle birlikte sunulan betimlemeye göre köprünün mimarisi Selçuklu üslubu ve diğer İslami üsluplardan oluşmaktadır. Kubbeler İslam halifelerinin saraylarını hatırlatmakta ve Müslümanların halifesi olan Osmanlı Sultanı'nın iktidarını yüceltmektedir.
Ve ayaklar düzgün kesme taşlarla busajlı bir örgü halinde yükseliyor. Ondan sonra e, demir yolunun geçeceği platformlara ulaşıyor. Fakat bundan sonra ayaklar bir cami formunda yükseliyor. Çok şaşırtıcı bir şey bu. Yani bir Disneyland görüntüsü veriyor. Bir Hollywood platosu gibi bir şey bu. Bazı geçici Osmanlı sergilerinde gördüğümüz binalara da benzetilmiş. Yani köprü üzerine camiler oturtulmuş. Tek kubbeli, dört minarenin kuşattığı tek kubbeyle tamamen taştan çok gösterişli, prestijli, etkileyici bir şey bu.
Çizimdeki camilerin çok belirli bir referansı var. Kahire'deki geç devir Memlük türbe mimarisinin kopyaları. Arnaudin neden bu kaynağa gitmiş, ne olduğunu da pek bilmeden gitmiş, o besbelli. Bunun da açıklaması gayet kolay, kitaplara bakmış. Kitap olarak da hangi kitaba bakmış? Napolyon'un Mısır'ı işgal seferi sırasında hazırlattığı yirmi üç ciltlik Description de l'Égypte diye muazzam bir kitap vardır. Onun içindeki çizimlere bakmış ve onlardan gözüne uygun gelen bir çizimi e, seçmiş. Yani imaj olarak e, gayet böyle çarpıcı bir imaj.
Köprü, Memlük üslubunda renkli tuğlalar, çiniler ve parlak metallerle bezenmiştir. on altıncı ve on yedinci yüzyıl Kuzeybatı Afrika mimarisinin bütün güzelliğini gözler önüne serecek olan Hamidiye Köprüsü, özellikle geceleri daha da efsunlu bir havaya bürünecektir. Hatta ilginç bir faaliyeti daha olacaktır köprünün. İlgili sunu metninde yüksek kubbelerden her biri granitten yapılma bir kaide üzerine bina edilmiş olup, büyük toplarla donatılmış ve döner kulelerle müdafaa olunan taarruzdan masun denizaltı bir zemin katı teşkil eder denilerek tasarımın aynı zamanda savunmaya yönelik geliştirildiği de vurgulanır. Fakat coğrafi zorlukların nasıl aşılacağına dair bilgi mevcut değildir sunumda.
Karşılıklı olarak büyük kayalıklar vardır. Anadolu Hisarı ile e, Rumeli Hisarı arasında e, zaten hisarların bulunduğu kesimlerde bakacak olursak hep bütün kayalıktır, büyük kayalıklardır. Ve o kayalıklar e, zeminin sağlam olduğunu gösterir. O, o bölge zemin bakımından oldukça sağlamdır. Boğaz oluşurken hızlı bir şekilde bir akıntı olmuş. E, tatlı sulardan e, tuzlu sulara doğru bir büyük bir akıntı var ve o akıntının sonucunda e, kanal e, şey e, boğaz yavaş yavaş oluşuyor ve oluşurken de hızlı bir şekilde bir yalama var. Yani e, bu e, kaba materyaller dediğimiz materyalleri e, aka, su e, gücüyle Marmara Denizi'ne doğru e, taşıyor ve e, dolayısıyla bir e, kayalık kesim kalıyor e, tabanda ve bu nedenle kayalık kesimin üstüne sadece denizel kavkular var şu andaki. Onlar onları biz insanları aldatıyor. Halbuki taban çok sağlam her şeyden önce. O tabanın sağlam oluşu bizi hiçbir zaman İstanbul'daki yapılacak olan projeleri engelleyemiyor.
Boğaziçi Demiryolu Kumpanyası'na ait projenin teklifi on yedi Mart bin dokuz yüz senesinde Hariciye Nezaretine sunulur, nezaret tercüme ve projeleri Sadarete sevk eder. Sadrazam Rıfat Paşa, dokuz yüz otuz altı sayılı on dokuz Kasım bin dokuz yüz tarihli ön yazısında, Boğaz içinde hisarlar arasında bir köprü inşası hakkında verilen yazı tercümesiyle resim arz ve takdim kılındı efendim diyerek teklifi Sultan ikinci. Abdülhamid'e ilettiğini beyan eder. Boğaziçi Demiryolu Kumpanyası mümessili Mehmet Nasip Bey'in yazdığı tahmin edilen süslü metin Sultan ikinci. Abdülhamid'i ikna etmeye yetmemiştir.
Köprü işlevini çok aşan bir gösteri yanı da var. Tek başına konuşan bir yapı bu. Ee, bütün halinde düşünürsek bu köprünün orada kalmasıyla öncelikle Rumeli Hisarları, pek çok tarihi yapı ve yalılar geri plana atılacaktı. O kadar ağır bir kütle ki bu, diğer bütün e, yapıları, tarihin ve insanın Boğaziçi'ne eklediği bütün kültürel değerleri sanki ezecekti gibi bir izlenim var.
Arnodin'den on yedi yıl sonra İstanbul Boğazı'nı bir köprüyle aşma fikri tekrar Dersaadet'in gündemine gelir. Bu kez teklif sahibi Zigmondi Bela'dır.
Sözleşme öncesi yazışmalarda İstanbul'la Üsküdar arasında Kâr-ı Derya'da, deniz altında denilmesine rağmen Meclis-i Vükela'nın kararının ardından alternatif ikinci bir proje imzaya konu olur. Münif Paşa ile imzalanan sözleşme tüp geçit değil, Demirkapı Gülhane Sarayburnu, diğer cihette ise Üsküdar Harem Haydarpaşa İskelesi arasında taş temeller üzerine tesis ve demir döşemeli bir köprüyü içermektedir. Proje, Meclis-i Vükela'nın gündemine alınmadan evvel dönemin Nafia Nazırı Ali Münif Bey ile Avusturya Macaristan ortak girişimini temsilen Mason Zsigmondy Bela arasında on bir Nisan bin dokuz yüz on sekizde on altı maddelik bir ön sözleşme imzalanır. Sözleşme sadece Boğaz Köprüsü yapımını içermez. Rumeli ve Anadolu Demiryolları'nın yapılacak Boğaz Köprüsü ile bağlantısını sağlayacak ara hatların inşası ilk maddenin B bendidir. Ayasofya önlerinden başlayan tramvay hattı köprü üzerinden geçirilecek, hat önce Üsküdar'a, ardından Haydarpaşa'ya, sonrasında ise Kadıköy'e bağlanacaktır. Birinci maddenin C bendi tramvay hatlarının yapımını, D bendi ise Boğaz Köprüsü üzerinde yer alacak araba ve yaya yollarının mevcut şoselere bağlantısını konu eder. Sonraki maddelerde ise işletme süresinin doksan dokuz yıl olduğu, projenin on sekiz ay içerisinde ticaret ve nafia nezaretine sunulması gerektiği, tasarının onaylanmasına müteakip altı yıl içinde işin teslim edilmesinin şart olduğu vurgulanır. Mason Zsigmondy Bela, Birinci Dünya Savaşı'nı kaybetmiş bir ülkede Boğaz Köprüsü, demiryolu ve tramvay bağlantı hatlarını içeren büyük bir projeyi hayata geçirecek yatırımcı bulamaz. Boğaz'ın varlığı ve iki yakanın birleştirilme arzı, kuşkusuz Cumhuriyet döneminde de devam eder. Bu dönemde ilk teşebbüs yerli müteşebbis Nuri Demirağ'dan gelir. Demirağ, bin dokuz yüz otuz birden bin dokuz yüz elli yılına dek süreli bir inatla İstanbul'un köprü ihtiyacı üzerinde durur ve projeler hazırlatır. bin dokuz yüz otuz bir yılında Bethlehem Steel Company ile temasa geçen Demirağ, firmanın San Francisco'da Golden Gate diye anılan yeni tamamladığı köprünün tesisatını İstanbul'a getirmek için anlaşır.
İstanbul Boğaz Köprüsü aynı düzenek kullanılacağı için San Francisco'daki Altın Kapı Köprüsü'nün ikizi olacaktır. Köprünün yapımında Nuri Demirağ'ın eğitimlerine büyük destek verdiği beş Türk genci de çalışacaktır. Bu genç mühendisler, inşası sırasında Golden Gate projesinde stajyerlik yapmış ve incelemelerde bulunmuştur. Fakat teklif, Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk'ün olumlu görüş bildirmesine rağmen, İstiklal Mahkemeleri Başkanlığı da yapmış olan Bayındırlık Bakanı Ali Çetinkaya ve Başbakan İsmet İnönü'nün muhalefetiyle karşılaşır. Nuri Demirağ yılmamış, memleket hayrına olduğu ve yapımı için devletten beş para dahi talep etmediği Boğaz Köprüsü teklifini bin dokuz yüz ellili yıllara kadar yineler. Fakat sonuç alamaz. Aynı yıllarda Alman Krupp firması Profesör Bonalt'a İstanbul Boğazı için bir çalışma yaptırır. Çalışmada Beylerbeyi Ortaköy arası inşa edilecek köprü için en uygun yer olarak tespit edilir. Ardından David Stayman'ın başında olduğu bir Amerikan önerisi bin dokuz yüz elli beş yılında hükümetin gündemine gelir. Ancak mali güçlükler projenin uygulanmasına imkan vermez. bin dokuz yüz elli sekiz yılında bu kez Alman Widmann şirketi germe bant sistemini öngören bir teklif hazırlar. Hükümet projenin uygulanabilir olup olmadığını uluslararası bir heyete inceletir. Germe bant sisteminin taşıdığı sakıncalar heyetin düzenlediği rapora yansıyınca proje rafa kalkar. Nihayetinde dönemin hükümeti dokuz Kasım bin dokuz yüz altmış yedi tarihinde Boğaziçi Köprüsü projesi için ihaleye çıkar. İhaleyi Freeman, Fox and Partners kazanır. Proje bir yılda hazır hale getirilir. Hazırlanan projenin yapımına dört konsorsiyum talip olur. Kazanan Hochef A G adlı Alman ve Cleveland Bridge and Engineers Company adlı İngiliz firmalarının oluşturduğu ortaklık olur. Üç yıl süren çalışmaların ardından yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yetmiş üçte Boğaz'ın ilk köprüsü hizmete girer.
Zamanla gelişen İstanbul'a tek bir köprü yetmeyecektir. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Ferdinand Arnodin'in öngördüğü noktaya ikincisi inşa edilecek, adına İstanbul'u fetheden komutanın adı verilecektir. Kuşkusuz bin dokuz yüz tarihinde dönemin padişahı Sultan ikinci. Abdülhamid'in adını taşıyacak köprü tasarısıyla başlayan Boğaz'a bir köprü inşa etme arzı halen sürmekte. Şimdilerde temelleri yükselen üçüncü köprü yine bir Osmanlı padişahının, Yavuz Sultan Selim'in adını taşımakta.